Merhaba, iyi akşamlar. İstanbul'dan gönül dolusu sevgiler. Size bu akşam da bir şiirimi okumak istiyorum. Evet. Şiirler güzel değil mi? Kısa öz bütün duyguları anlatabiliyor. Hislere tercüman olabiliyor. Kendi duygularımızı onda bulabiliyoruz. Hep şiir dolu dünya olsun, edebiyat dolu. Bir şiir yazsam dünyaya, taş yumuşasın, gök ağlasın. Çiçekler, ağaçlar çoğalsın. Sular daha çok coşsun. İnsanlar birbirine sarılsın. Belki bir günüm daha olmayacak. Hayatı özgürce yaşamak için fırçaları tuvale savurduğum, yazdıkça kalemleri tükettiğim anılarım olmayacak. Bu sokaklarda adımlarımın sesi yankılanmayacak. O bir günü bugün yaşamalı. Sonsuzca sarılmalı sevdiklerime. Sevdiklerimin kalbine kazımalı adımın baş harflerini. Uçsuz kırlarda koşmalı çocukça. Denizin enginliğinde kulaç atmalı. Bir martının kanadında uçmalı. O günü bugün yaşamalı. Çılgınca. Teşekkür ederim. Anı yaşamak çok önemli diye düşünüyorum. Anlar çok önemli. Sevgilerimle, iyiliklerle, sevgiyle kalın.